Efe! Efe! Efe!
Durur, düşünmeye zamanın olur mu? Yitirmeden anlamaz insan sevdiklerin yolun sonunda. Sarıl her fırsatında o insana, arkasından ağlayan olma.
Efe?
Geri getirmez çok ağlasan da. Durur, durur belki başucunda, annen baban kendi çapında, abin bile 47 yaşında.
4 sene önce de böyle mi olmuştu?
Seni kaybettiğim gün hayat benim için durdu aslında.
Ömür, ömür sanki bir kara kutuymuş, gelince herkesin açılmış, ama sorarsan hep geç kalınmış.
Bir daha hiç akmadı. Senden sonra ben hiçbir şey görmedim, hiçbir şey duymadım, hiçbir şey hissetmedim. Sadece nefes aldım.
Gel, sen bittiğini sanma, bir daha öylesi olmaz.
İşte o yüzden seni buraya getirdim. Benim gözlerimden gör istedim.
Her bir gün güzel aslında.
Sonra uyanırım kendimden, bakarım. Saat sabahın 2'si, 3'ü, 5'i.
Zor olduğu ortada.
Dışarıda hiç ses yok. Sen yoksun.
Uzak olmak her zaman en kolay, en zoru yalnızca.
Aşk üzerine söylenecek her şey söylendi. Yazıldı, çizildi.
Uyur, uyur belki hep yanında, sevgilin kendi sonunda, her hatırası duvarında.
Ama hepsi eksik, hepsi çalıntı, hepsi başkalarının cümlesi. Ama seviyorum seni.
Ömür, ömür sanki bir kara kutuymuş, gelince herkesin açılmış, ama sorarsan hep geç kalınmış.